Merhabalar. Çok güzel bir fonksiyon sorusu buldum arkadaşlar. Sorumuz şu şekilde. Aşağıda taban yarıçapı beş santim ve silindirik kısmının yüksekliği H santim olan bir su kabı verilmiştir. H santim yüksekliğine kadar dolu olan bu su kabının altında bir delik açılıyor. Bu delikten su dakikada on santimetre küp sabit hızla boşalıyor. beş dakika içinde suyun tamamı boşalmış oluyor. Buna göre su boşalırken herhangi bir anda suyun yüksekliğinin zamana göre değişim oranı kaç santim bölü D A'dır? Şimdi arkadaşlar, öncelikle H yüksekliğini bulmak için şöyle yapacağız. E, bu bir silindirse silindirin hacim formülü neydi? Pi r kare H'tı arkadaşlar. E, kullanalım biz bunu. Dakikada on santimetre küp, beş dakika çarparsam demek ki elli santimetre küp arkadaşlar bu. elli santimetre küp neye eşitmiş? Pi çarpı R'si gördüğünüz gibi beş, beşin karesi yirmi beş ve H. Sadeleşme yaptım iki. Arkadaşlar buradan da H'yi yalnız bırakmak için her tarafı pi'ye bölersem ne olur? H eşittir. Bakalım iki bölü pi. H'sini bulmuş olduk arkadaşlar. Şimdi bunu bir düşünelim birlikte. H'si iki bölü pi ise o zaman şöyle bir grafik çizersem daha iyi anlatabileceğime inandım. Şöyle bir şey bu. Başlangıçtaki yüksekliği iki bölü pi, geçen sürede beş. Yani arkadaşlar bize şuradaki açının tanjantı eğimini bulursak, yani şu doğrunun şuradaki açının tanjantı olur. O da değişim oranına denk gelir arkadaşlar. Ben bunun tanjantını değil de şunu alfanınkini bulayım arkadaşlar. Karşısı iki bölü pi bölü komşusu da arkadaşlar beş. İşlemi yaparsam buradan da ne olur? iki bölü beş pi. Ancak arkadaşlar ben küçük açının tanjantını buldum. Biliyorsunuz ki dar açısı iki bölü beş pi ise tanjantı geniş açının eksi iki bölü beş pi'dir. Çünkü e, ikinci bölgede tanjant negatiftir arkadaşlar. Cevabımız C şıkkı. Yani arkadaşlar böyle sorularda bir tane doğru çizip o doğrunun tanjant değerini bulursanız değişim oranını bulmuş olursunuz. Çünkü değişim oranı türev eşit, tanjant da birinci türev eşit. O yüzden arkadaşlar güzel bir soru olduğunu düşündüm. Umarım faydalı olmuştur. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar kendinize çok iyi bakın.